Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar dün kapanış oranlarından bir video çekmiştim. Bu videomuzda 2.91'in 2.3 gol geldiğini söylemiştim sizlere. Dün 2.91'den 6 ya da 7 tane oran vardı ve son 2 tanesi patladı arkadaşlar. Şimdi onu kontrol edip bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Ayrıca Utrecht AZ Alkmaar maçında da evin 1.5 üstü vardı. Son gelen karşılaşmalarda hepsinde ev 1.5 atmış ama bunda bir gol atabildi. Bilginiz olsun. Sonuçta ilk yarıdan sonra ev bir gol atabildi. Kapanış oranlarını mutlaka canlılarda değerlendirin diye videonun başında da uyarmıştım. Ayrıca Spor Toto videomuzda arkadaşlar şu anda Fener maçı kaldı. Fener maçından sonra da Fener, yani o maçın sonucuna göre ya 12 ya 13 olması lazım. Kontrol edebilirsiniz. Manchester maçına 0'ı tek atmıştık falan. Spor Toto'yu da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Spor Toto'yu Perşembe günü çekeceğim. Çünkü oranlar açılmamış. Size şimdi yarının tahminleriyle bir video hazırlamak istedim. İnceledim. Tahmin videosu çekelim dedim. Tahmin videolarını daha çok seviyorsunuz. Ancak şöyle bir ricamız var. Abone olup videoları beğenip bir de yorumlarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Daha fazla kitlemize ulaşalım. Daha fazla güzel şeyler yapalım. Farkındaysanız ki özenle her gün videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Sizler de bizi beğeni ve yorumla desteklerseniz seviniriz. Abone ol butonuna da basmayı unutmayın diyoruz ve hemen maçlarımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk karşılaşmamız Danimarka 1'de Kolding Kopenhag karşısında. Gördüğünüz gibi zaten isimlerimiz de burada yazıyor, maç isimlerimiz de arkadaşlar. Saat 20.30'da yarın akşam. Şimdi oranlarımızdan baktığımızda maçın 2.5 üste gittiğini görüyoruz. Son 6 karşılaşmanın 5 tanesi 2.5 üst gelmiş. Ancak son günlerde, hatta ayın 3'ünde oynanmış bir tane dün oynanmış. Evin 1.5 üstü daha baskın arkadaşlar. Çünkü 3-3 bitebiliyor. İşte ne bileyim 3-0 bitebiliyor. 2.5 üstünde acaba bu filtrede bazen sorun yaşayabiliyoruz. 2.5 üstü.
Ben de diyorum ki evin 1.5 üstü mü değerlendirilsin? İki seçenek arasında kaldım ve bu sonucu size bırakıyorum. Ben yine de 2.5 üst değerlendireceğim. Ev 1.5 üst değil, 2.5 üst değerlendirmeyi planlıyorum arkadaşlar. İlk yarı 0 bitse de ekranlarda gördüğünüz gibi maçlar 2.5 üst olmuş. Son 3 tane maçımız. O yüzden 2.5 üstünü değerlendireceğim diyorum. Kolding Kopenhag karşılaşmasında arkadaşlar. Umarım sizler de kendi tercihinizi düşünüp benim tercihimle değerlendirebilirsiniz size sunduklarımla diyorum ve devam ediyorum. Sıradaki mücadelemiz Belçika 2'den arkadaşlar. Standard Liège U23 ile Beerschot arasında. Ekranlarda gördüğünüz gibi deplasman 2.5 üste kadar çıkabiliyor. Geçenlerde Kulüp Brugge maçında ben Excel grubunda Dep'i 2.5 üst vermiştim Beşiktaş karşısında arkadaşlar. Yani listede 2.5 üst şeklinde Dep 2.5 üst. Aynı şekilde bunda da var arkadaşlar. Ben Beerschot'ın deplasman 1.5 üstünü değerlendireceğim arkadaşlar. Burada Standard Liège Beerschot maçında yarın saat 22'de deplasman 1.5 üst şeklinde 2.5 üstü de var ama ben deplasman 1.5 üstünü çok net gördüm burada. Deplasman 1.5 üstünü değerlendirebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayın. Elimizden geldiğince gördüğünüz gibi videolarımızı her akşam sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu Excel'leri de kullanabilmek için biliyorsunuz Instagram ya da Telegram'dan bizlere katılabilirsiniz. Devam edelim. Bir sonraki maçımıza geçelim. Sıradaki mücadelemiz arkadaşlar Bolivya Premier Ligi'nde Real Santa Cruz Kulüp Bolivar maçı var arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi yine aynı günde bir maçımız var. İkinci maçların genelde 0 bittiğini görüyorum buradan. Ancak bir önceki maçın kupa maçı olduğunu düşünürsek Portekiz Fransa arasında 21.15'te oynanacak. Kupa maçı olduğunu düşünürsek arkadaşlar ben burada Kulüp Bolivar'ın maçı kazanacağını düşünüyorum. Yani burada 0 veremem. İlk yarı gol görüyorsunuz. Tamamı gelmiş. İlk yarı golün tamamı gelmiş. Ben burada ilk yarı gole değil de 1.46 1.50 orandan Kulüp Bolivar'ın galibiyetini değerlendireceğim arkadaşlar. Çok maç olmadığı için farklı liglerden veriyorum ki kombinleyelim ki grupta da kombinleyeceğim bunları zaten. Bu üçüncü karşılaşmamız Bolivar kazanır diyorum saat 22'de arkadaşlar. Sizler de istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Devam edelim.
Sıradaki mücadelemiz İngiltere Premier Ligi'nde 22.30'da Wolverhampton Burnley karşılaşması arkadaşlar. Aralık ayında oynanmış 4 tane karşılaşma var. Bir tanesi ertelenmiş. Sizler de şuradan görüyorsunuz ve tamamı karşılıklı gol var şeklinde bitmiş arkadaşlar. Ancak ilk yarı 1.5 üstü sürprizini, 2.5 üstünü de değerlendirebilirsiniz. Ben garantiye gideceğim bu maçta arkadaşlar. Sanırım 2.5 üst gibi duruyor. Çünkü Chelsea Brighton maçı da oynanmış. Ayrıyetten bir Adana Demir'i hatırlamıyorum ama Xamax maçında ayın birinde oynanan ve üçündeki Chelsea maçında da kırmızı kart var. Acaba Wolverhampton Burnley maçında da kırmızı kart olur mu? Adana'da oldu mu bilmiyorum. Sizler hatırlamıyorum şu anda. Ama Xamax maçında ve Chelsea maçlarında kırmızı kart var arkadaşlar. Wolverhampton'da da kırmızı kartı değerlendirilebilir. Eğer Adana maçında da varsa bilginiz olsun. Ben maçı 2.5 üst olarak değerlendireceğim. Karşılıklı gol var olarak da değerlendirilebilir. İki tercih de arasındaki seçim sizin, benim tercihim sanırım 2.5 üst olacak diyorum. İngiltere Premier'de Wolverhampton Burnley maçını 2.5 üst deyip geçiyorum bir sonraki maçımıza. Sıradaki mücadelemiz Fransa 2'den arkadaşlar. Dunkerque Bastia maçı. Ekranlarda gördüğünüz gibi son oynanan Aralık ayındaki iki karşılaşmada 2-3 gol şeklinde bitmiş. Aslında bu maçta hani böyle banko yapacağınız kuponlarda 1.20 1.30 oranlar kullanıyorsanız eğer 1.5 üstü daha garanti. Ancak normal ideal bir kupon yapıyorsanız 2-3 gol tercihini Bastia maçında değerlendirebilirsiniz diyoruz. Ve ben banko tarzı kupon yapacağım. Grubumuzda 3 karşılaşma ya da 2 karşılaşma şeklinde 2 oranı tamamlamaya çalışacağız. Dunkerque Bastia maçına 1.5 üst değerlendireceğim. Ancak ideal kuponlarda 2-3 gol tercihini mutlaka değerlendirebilirsiniz diyoruz ve bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Sıradaki maçımız Paris Aveiro, Rodaveiro arasında arkadaşlar. Ekranlarda da gördüğünüz gibi aslında dünkü Arsenal, Barcelona, Atletico Madrid maçı olayı bozmuş Aralık ayında. Tamamen ondan öncesinde Kasım ayının ekranlarda görüyorsunuz hepsi 2-3 gol biterken bir tane 4-5, bir tane 0-1 gole dönüyor. Burada ev sahibinin golü zaten düşüktür oranı. Yine 1.15, 1.20 tarzında. Maç sonucu 1.5 üstte de öyledir. Ben yine de banko kuponlarda ilk yarı 1.5 altını, Ya da evin golünü, hani böyle kombin yapılabilecek bir maç arkadaşlar. Kombinlerde kullanılabilecek bir maç. Çünkü gördüğünüz gibi baya baya Barcelona ve Cosenza maçları Aralık ayında tamamen tersine çevirmiş diyebilirim. Ben burada ilk yarı 1.5 altını, yani 1.15, 1.20 gibi kombine konulabilecek böyle düşündüğüm maçlarda, düşündüğüm kuponlarda, banko kuponlarda değerlendireceğim. Paris Rote Aveiro maçında ilk yarı 1.5 altını ve 3.5 altını kombin içinde değerlendirebilmek için kullanabilirim diyorum. Sizlere de vermiş olayım. Devam edelim. Son karşılaşmamızda arkadaşlar hemen ekranına büyütelim. Luton Arsenal arasında olsun. Ekranlarda gördüğünüz gibi daha önce Bayern Münih Gil Vicente maçlarında 0-1 şeklinde bitmiş. Yani bir gol atabilmiş. Burada Arsenal acaba bir golle mi geçer yoksa öncesinde bir tane maçımız var. Valencia'nın kupa maçı var İspanya'da. Ben şöyle olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Valencia maçında beraberlik çıkarsa Arsenal'ın kazanacağını düşünüyorum. Bu yüzden şöyle diyorum. Burada iki tercihim var. Arsenal kazanır 3.5 alt şeklinde ya da 2.5 alt şeklinde. Arsenal kazanır 2.5 alt yapacağım bu tercihimi de arkadaşlar, ya da 3.5 alt orana göre, şu an orana bakmadan söyledim. Eğer o banko tarzda dediğimiz kuponlarda yapacaksak da Arsenal kazanır 3.5 alt tercihini değerlendirebilirsiniz diyoruz ve hemen ana ekranımıza geçtik. Evet arkadaşlar, sizlere şu anda Arsenal'la beraber 7 tane karşılaşma verdim. Çok geniş bir bültenimiz yok. Bu yüzden bu şekilde değerlendirdik. Umarım hep birlikte kazanacağız. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bu Excel'leri kullanmak istiyorsanız da biliyorsunuz ki videonun açıklama kısmında Instagram ya da Telegram'dan bizlere ulaşabilir, aramıza katılabilirsiniz diyoruz ve bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.